Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne diyeyim? Yani oyuncak açılımı yapıyoruz diyeyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Go Ninja diye bir set var. Onu açacağım. Açacağım. Şöyle bir set arkadaşlar. Burada Shadow Fight 2 oynayanlar bilir. Burada Nunchaku var. Burada iğne, hani iğne diye bir koruma vardı. Onun kullandığı kılıç var. Ben bunu unuttum. Hançer de herhalde. Hançer de herhalde, bilmiyorum. Unuttum. Sonra bu var. Bu Shadow'un kılıcı. Samuray kılıcı. Evet arkadaşlar, burada da yıldızlar var. Atmak için, fırlatmak için. Ninja oldu. Hani ninjalar kullanıyor ya, böyle atıyorlar. İşte öyle bir setimiz var arkadaşlar. Bunu Toy Shop'tan aldım arkadaşlar. 80 liraya aldım. Şimdi açalım arkadaşlar. Ay 80 liraya diyorum arkadaşlar. 90 liraya aldım. Açalım. Bunu nasıl açacağız? Aha, buradan açalım arkadaşlar şöyle. Açıyorum. Biraz burayı full yırttım. Şöyle şu kartonundan açabilir miyiz? Heh, açıyorum herhalde. Evet. Heh, açtım arkadaşlar. Abo, abo, abo. Şöyle. Selam. Tekrardan. Ay. Çok ses var. Uf. Orijinal mi la bu? Ha, orijinal mi bu? Çok güzel. İki tane çok sevdim. Tamam. Nunchaku'yu açtık. Abi çok iyi, bakın Nunchaku'muz. İşte burada. Abi çok uzun harbiden ha.
Hemen bir tane size bir hareket yapacağım. Dur, nasıl yapıyordu? Böyle vuruyordu ya, o çok iyi. Çok iyi hasar götürüyor kafasına vurduğunda Shadow Fight 2'de. Bir de şöyle yapıyor. Hua, hua, ça yapıyordu böyle, o çok iyi. Hua, hua, ça. Bir de şöyle yapıyordu. Ton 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 ton. Çan yapıyordu ya. En sevdiğim oydu arkadaşlar. Nunchakumuz şöyle göstereyim. Bunun tekli satılarında da var. Bunun tekli satılana 45 lira. Öyle. Yani. Tekli satın alan bunun 45 lira normalde. Şimdi ikinci eşyamıza. Bu yıldızlar tekli satılmıyordu bu arada. Şöyle ninjalar atar ya. Böyle. Atmak için açalım onları da. İkinci yıldızımız. Şöyle bir, iki diye. İki tane. Bu da üçüncü yıldızımız. Hemen açalım. Heh. Şöyle üç tane. Toplamda üç tane yıldız olacak şekilde koymuşlar arkadaşlar. Bu kadar. Başka yıldız yok. Bakayım. Evet, yok. Şimdi bunu açalım. Heh, bu var. Bu ne? Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Bakın burada böyle boşluk var bunun içinde. Ama bunun içinde yok. Arkadaşlar ben geliyorum hemen. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. <laughs> Annem biraz bana küçük şaka yaptı. Geldi. Arkadaşlar ben hemen geleyim. Ben hemen geleceğim arkadaşlar. Burada dur.
Evet arkadaşlar, sıkıntı çözdük. Arkadaşlar, annemin yine küçük şakaları. Biz videodayken yapmak istemiş. Bakalım. Şimdi sırada oyuncağımız ne var? Bu ne? Neydi bu şimdi? Ha, neydi bu şimdi? Bunlar ne? Bir dakika, bunlar ne? Bir dakika, Allah aşkına bunlar ne? Ha? Bunlar ne? Bunlar ne oluyor? Ha? Bunlar ne? Bunu buraya mı takacağız? Taktık. Bunu da buraya mı geçireceğiz? Bir geçireyim. Ha, bunu da buraya geçirelim. Okey. Dur, bunu buraya takacağız herhalde. Bir dakika. Bunu bir takalım. Taktım. Buraya da takacağım herhalde. Ben ne olduğunu anladım. Ama yapamıyorum şu anda. Ben bunu sonra yaparım arkadaşlar. Şöyle bunları buraya takacağız. Sonra bunları böyle kalkan niyetine kullanacağız. Şöyle. Bir şey. Öyle herhalde. Sırada arkadaşlar, bu yetmedi. Part 2'ye gelebilir misiniz? Ben biraz daha böyle yer açayım tabletimde. Öyle Part 2'ye gelin.